Çıkıyor muydunuz? Ben de size yardım etmeye gelmiştim.
Yardım etmeye mi geldin yoksa yardım almaya mı?
İkisi birden değil. Dün söyledikleriniz yüreğime dokundu.
Peki o zaman gel şöyle beraber yürüyelim. Senin bir müşkülün var belli. Gel. Ama unutma, derdi veren Allah dermanı da verir. Gel bakalım, gel. Gel. Ee, derdi veren Allah dermanı da verir dedik ama sen derdini söylemezsen dermansını nasıl bulsun Zehra?
Haklısın ama ben nasıl anlatacağımı bilmiyorum. Nasıl söylenir ki bu?
Sen günaha girdin. Değil mi?
Nereden biliyorsunuz?
Ben bilmem. Rabbim bilir. Ben yalnızca gözlerindeki tövbeyi gördüm. Günahın büyük. Öyle mi?
Öyle. Öyle benim yaptığım günahların bedelini hep alem ödüyor. Dursam da tövbe etsem de Allah beni affetmiyor.
Olur mu öyle şey? Allah Celle Celaluhu affedicidir. Affetmeyi sevendir. Ama önce bizi sınar. Sen belli ki sınavı geçememişsin henüz. Ama hiç üzülme. Her şeyin bir çaresi vardır. Ben seni anladım. Senin için
Öyle. Öyle. Yemin ederim öyle yaptım. Tüm günahlarım pişmanım.
Günahlarımızdan arınmak için kefaretini ödememiz lazım.
Pişmanım.
Gitmez.
Şey, ne yapmam gerekiyorsa yaparım diyeceğim ama
İnşallah subhanallah. Tövbe. Ama yok. Tövbe edip çile çekeceğiz. Değil mi kızım sen? Sana haber ver.
Bak ne diyeceğim. Benim evim hemen şu köşede. Buranın üçüncü katı ve Allah'ın izniyle önünde otoban var. Tövbe istiğfar et. Buyur sen de gel.
Kabul eder misiniz ki beni?
O ne demek? Tabii ki. Tabii ki ederiz. Bak Zeliha, benim görevim senin gibi yolunu kaybetmişlere ışık olmaktır.
Tamam, ben yarın tekrar geleyim öyleyse. Müsaadenizi isteyeyim.
Tabii tabii müsaade senin. Allah'a emanet ol.
Sağ olun siz de.
Sağ olun. Allah razı olsun. Selamünaleyküm hocam. Kusura bakmayın, sizi rahatsız ediyorum ama e, çok önemli bir havadisim var hocam.
Her ay aramalar bir de dolandırıcılardır arayanlar.
Elimizde tam istediğimiz gibi saf ve temiz bir kız bulduk hocam. Günahlarından arınmak istiyor.
Üç elli sekize gittiğini nereden biliyorsun anne?
Tabii hocam.
Ne bileyim?
Bugün Murat Bey'le konuştum.
Tabii.
Evet.
O da dershaneye gönderiyor.
Dediğiniz gibi hiç acele etmeyeceğiz.
Eray çok pahalı dedi, gönder. Ben gönderdim ama dedi onun durumu iyi mühendis.
Evet hocam. Siz hiç merak etmeyin. Ben inşallah onu size hazırlayacağım.
O geçen yıl beraber Aydın'a gittiğimiz adam.
Adı, adı Zeliha.
Dedi benim oğlanım şey dedi, yedinci sınıfa gidiyor dedi. İki oğlu var onun. yedinci sınıfta yüz yirmi bin liraya tuttum bu sene dedi. Çok pahalı dedi.
E belediyenin şeyine yolla.
Burası mı mekan?
Evet burası. Ne oldu?
Benim arkadaşlardan
Beğenmedin mi?
Yok ondan değil de.
dört tane gidiyorlar diyor. Cumartesi pazar.
Sen bu kıyafetle burada rahat eder misin onu bilemedim.
Gideyim diyor arıyorum ama nereye gidiyor yani?
Niye misin? Sana
Ara bende de var onun numarası. Ara. Ha diyor benim arkadaşlardan beş tane gidiyorlar diyor. Dört tane gidiyorlar diyor.
Ne oluyor değil mi? Sen gelmiyorsun zaten. İstersen burada otur, istersen gez. Ne yapıyorsan yap, sen bilirsin. İki üç saat sonra görüşürüz. Hadi ben kaçtım. Hayırdır? Niye hala buradasın?
Annen gözünün önünden ayırma dedi. O yüzden ben de geliyorum. Mecbur.
Saçmalama istersen. Partiye şoförümle geldim mi diyeceğim.
Ne dertler var ya. Şu an çok üzüldüm senin adına. Ben de şu an bulunduğumuz durumdan çok memnun değilim. Farkındasın değil mi? Ben uzaktan izlerim zaten, hadi yürü. Arkadaşlarım beklemesin.
Uza. Uza. Vay vay vay. Ciddi misin? Aşkım çok güzelsin.
Bu benim repliğimdi yalnız Ececiğim. Aşkım çok güzelsin. Bir soda verir misin kardeşim?
Ama hediyeni yarın verebileceğim. Annem senin partine geldiğini bilmiyor. Malum.
Ben hediyemi bu akşam almayı planlıyorum ama. Bizim evde.
Bakacağız.
Gideceğiz.
Ay bu o mu? Ne? Seninkini ikna etmişsin. Ay ama baksana acı çekiyor çocuk. Vallahi onu bunu bilmem de asıl ben acı çekiyorum şu anda. Tuvalete gideceğim. Ben gelmeden sakın önemli bir şey konuşmayın. Tamam hemen geleceğim. Tamam tamam. Geliyorum.
Anlamadım. Seninki derken?
Yeni gardiyana.
Hmm.
Yusufçuk.
Şu zincirlerinden bir türlü kurtulamadım. Gerçekten.
Taylan. Taylan. Bir baksana ya. Bir de bir çocuk var. İsmi Taylan. Ben ona hiç güvenmiyorum. Eğer o çocuk kalkıp partiye gelirse ben Taylan'ı hayır bulursunuz. Aşkım içecek bir şey ister misin bu arada? Soda. Soda.
Yürü hadi eve gidiyoruz.
Allah Allah ya. Sebep?
Annen o çocukla görüşmeni istemiyor. Hadi dedim.
Annem istemiyorsa görüşmesin. Ben istiyorum. Rahat bırak beni.
İyi kendisine söylersin o zaman.
Yapma. Arama. Lütfen.
Annen eğer Taylan gelirse Bahar eve gelecek dedi.
Çünkü Taylan'dan nefret ediyor.
Vardır bildiği illaki.
Yok işte yok. Bak Taylan iyi biri. Ben de onu çok seviyorum. Annemi gördün işte biliyorsun. Konu ben olunca aşırı pimpirikli oluyor. Ona göre herkes, her şey aşırı tehlikeli benim için.
Güvenmiyor seni. Senin iyiliğini istiyor ve ben de bunun için buradayım.
Yusuf, bak sen de birini seviyorsun. Bir gün ailen sana onu sevmeyeceksin desin. Dinler misin? Hı?
Ya niye bırakmadın lan seni?
Bağırma adama.
Seni düşündüğüm için bırakmadım. Yavuz bizim huzurumuzu bu kadar kolay bozamaz.
Hangi huzur? Ya ben evime gelen düşmanı kovamayacaksam ne işim var benim burada?
O nasıl söz oğlum? Kız senin iyiliğin için ya.
Sen sus. Oğlunun ayıbıyla otur orada. Her şeye karışma. Ya şu evde ödev yapmak mümkün mü acaba ya? Yatıyorum ben. İyi geceler.
Nereye gitsem Yavuz çıkıyor karşıma. Hangi kapıyı çalsam arkasından. Yok. Bu şerefsiz uzun kalkmadıkça bize ekmek yok.
Devran yeter. Ya çocuklar uyuyor. Kız ödevini yapmaya çalışıyor. Bırak. Unut artık. Kapat şu Yavuz mevzusunu ya. Unut gitsin.
Unut gitsin mi sen?
Evet.
Ulan kolay mı lan öyle? İntikamı unut Devran, oteli unut Devran, Yavuz'u unut Devran. Başının altında bir çatı var diye sevin Devran. Ben senin gibi değilim kızım. Benden bunları alırsan geriye hiçbir kalmaz, anla şunu artık.
Devran tamam yapmayın böyle. Yavuz bu yüzden geldi.
Ben en azından deniyorum. Anladın mı? Her seferinde yenilsem de deniyorum.
Her seferinde yenilmeye alışkın değil bey. Kazanmaya alışmış.
Tamam Cemo sen karışma.
Acaba hangi kapıları çalıyorsun da her seferinde karşına Yavuz çıkıyor? Kızın boyu küçük değil tabii, sıradan şeyleri yapamaz abla, ne yapacak? Sırtında onu mu taşıyacak? Araba mı yıkayacak? Sokaklardaki çöplerden karton toplayıp mı satacak? Günün sonunda oraya çok fazla şey beklememek lazım.
Sen ne bakıyorsun lan? Yapışsana yakama. Ne diyorsun lan desene bana. Devran. Devran.
Oğlum. Hiçbir yere gitmiyorsun Devran. Böyle her seferinde çekip gidemezsin.